Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Hanımlar, bugün çok güzel çeyizlik yelek modeli ve hırka, süveter. Süvetere çok gider mi onu tam kestiremedim. Ama yelek ve hırkalara gider ve kazaklara çok güzel gider bir model. 2, 3, 4, 5, Bismillahirrahmanirrahim deyip hemen başlıyorum modelime. İki tane kenarda tersimiz olacak. Modelimiz 8'li ilerleyen bir model. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2 ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve kenarına da iki ters katıyorum. 1, bol ajurlu bir model. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ama çabuk ilerliyor modelimiz. Tekrar 8 ilmek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2 de kenarına ters atıyorum. Bu kadar yeterlidir. Şimdi ben modelimi 2 şiş haroşa yapacağım. Haroşamın üzerine katacağım modeli. Bu şekilde hepsini tamamını düz yapıyorum. Arka yönlerine düz öreceğim. Arka yönden de tamamını düz örüyorum. Siz istediğiniz lastik üzerine uygulayabilirsiniz. Ben modelimi çıkartacağım sadece. Sıra başına kadar tamamını düz örüyorum. Şimdi burada iki tersimi oluşturuyorum. Yani şu şekilde bir ters yapıyoruz kenar ilmeğimizle beraber. Şimdi başına doluyorum. 1, 2 ördüm. 3, 4. Hemen 3 ile 4'ü şöyle çevirerek sağa doğru kesim yapıyorum. Kestim.
Alt sıradan takıldı. Şimdi bunu da sola doğru kesiyorum. 1 2. Bakın. 1 2 3 4 5 6 7, bir tane de aldım mı 8 oluyor. 2 ters. Başına doladım. 1 2 3 ile 4'ü şöyle çevirerek sağa doğru kesiyorum. Kestim. Tekrar sağa doğru keserken takılıyor. Bu sefer sola doğru kesiyorum. 1 2 örüyorum. Bir tane başına doladım, ters. Bir başına doladım. 1 2 düz. Şimdi ilmeklerimi çeviriyorum. Sağa doğru kesmiş uyguluyorum. İlk sıramız biraz böyle zorlayabilir. Sola doğru kestim. 1 2 2 ters. Burada bakın artırmamı unuttum. Arttırıyorum. Artırmaları unutmuyoruz. Eksik olur sayımız. Arttırıyorum. 1 2 döndürüyorum. İkisini bir kesiyorum. Bu sefer sağa doğru sola doğru kesiyorum. 1 2 başına doladım. 2 tersim var kenarda. Şimdi arka yönden de tekrar kesim işlemlerini uyguluyoruz. 1 arttırıyorum ve kesiyorum. Kestim. Şimdi bunu çevirerek kesiyorum. Kestim. Bir tanesini örüyorum. Buradan değil buradan arttırıyorum. 2 düz, bir tane ters ördüm. Bir düzüm ördüm. Kesim ilmeğiyle beraber ikisini bir kestim. Sola, sağa doğru. Şimdi sola doğru kesiyorum. Artırıyorum, örüyorum.
Ters 1. Şimdi kestim tekrar. Kestiğimiz ilmeklerle beraber öbürküleri de kesiyoruz. Şimdi ön yüzüne gelince daha net anlaşılacak. Buradan arttırıyorum. Tekrar ters örüyorum, arttırdım. Bu tarafa doğru kestim. Yani sağa doğru kesim uyguladım. Şimdi sola doğru bir ters arttırıyorum. Bir ters. Kenar ilmeğim de düz. Şimdi bir düz, bir düz, bir tane de arttırıyorum. Şöyle ikisini bir çeviriyorum. Kestim. Tekrar bunu da sola doğru kesim yapıyorum. Tekrar arttırdıklarımı örüyorum. Bir aldım. İlmeklerimi çeviriyorum. Kestim. Bunu da sola doğru kestim. Aldım. 1, 2 ördüm. 2 ters. Şimdi arka yönden kesme işlemimiz bittiği için kesme işlemi yapmıyoruz. Tamamını örüyoruz. Modelimiz ters. Bu düz, iki tane düz. Modelimiz ters. Modelimiz çok kolay ve güzel bir gösterişli bir model. Sıra başına kadar geliyorum hanımlar. Şimdi buna zaten lastik gerekmiyor hanımlar. Bakın şöyle bir V şeklini andırıyor zaten. Tekrar aynı işlemi uyguluyoruz. İki tersimi ördüm, arttırdım. 1, 2 ördüm. Şimdi ilmeklerimi çeviriyorum. Bunu da çeviriyorum. Tekrar sağa doğru kestim. Sola doğru kestim.
1, 2 düz, tekrar arttır. 2 ters, artır, 2 düz. Şimdi bunları çevir ve kes. Bu birkaç modelden sonra tam kendini gösteriyor. 1, 2 artırdım. 2 tersimi ördüm. Arttırdım. Tekrar dönüyorum. Döndürdüm. Bunu da döndürmeden kestim. 2 düz arttırdım. 2 ters arttırdım. 2 düz döndürüyorum. Böyle çıtı bir model. Tekrar bunu da sola doğru kestim. Arttırdım, 2 ters. Şimdi arka önde tekrar aynı işlemi uyguluyoruz. Bakın burada düzümü ördüm, arttırdım. Bir tersimi ördüm. İkisini bir kapattım. Bu kesme ilmeklerimiz bunlar. Şunu da çeviriyorum. Kestim. Arttırdım. Sonra arttırdım, ördüm. Ters olarak 2 düz. Arttırdığımız ters. Başına doluyorum. 1. Şu kesme ilmeğimiz. Bu da var olan ilmeğimiz. İkisini bir kapatıyoruz. Burada da bu sola doğru kesilenleri çeviriyoruz. Kestim. Başına doladım. Ters. 2 düz. Bir ters. Ajurum ters. Ajurumu aldım. Tekrar kesim işlemini uyguladım. Kafanıza iyice girsin diye uzatıyorum. Burada ajurumu aldım. Ters. 2 düz. Ajurumu ördüm. Tekrar aldım. 2 kestim. Bunları da çevirerek kesiyorum. Ben birkaç model yapacağım. Size göstereceğim hanımlar.
Ön yüzünde kesim işlemi bitiyor zaten. 3 kesimde modelimiz kesimleri bitmiş oluyor. Tekrar ajurumu ördüm, ikisini aldım. Şimdi bunları sağa doğru çeviriyorum, kesiyorum. Bunu sağa doğru çevirerek kesiyoruz. Bunu da arkadan ters kısımdan sola doğru çevirerek kesiyoruz. Yani burayı. Burayı değil. Ajurumu aldım, ördüm. 2 ters, 2 düzümü örüyorum. Ajurumu aldım. Tekrar bu tarafa doğru kesiyorum. Tekrar bu tarafa doğru kesiyorum. Ajurumu aldım. Düz örüyorum. Ajurumu aldım, kesiyorum. Bakın yavaş yavaş modelimiz çıkmaya başladı. Modelimiz çıtı pıtı bir model zaten. Küçük desenli bir model. Ben şimdi modelimi birkaç model örüp geleceğim. Aynı şekilde modelimiz bitti zaten. Arka kısımdan da hiçbir işlem yapmadan tersleri ters, <clears throat> düzleri düz yapıyoruz. Şu ortada iki çubukta ayrı bir hava veriyor modele. Bakın terslerimiz ters. Modelimizin tamamı ters. Son şeyde bitimde burada kesme ve artırma yok. Modelimizin bitmiş hali. Tekrar modeli oluşturacağız ön taraftan. O şekilde gidecek. Şimdi ben birkaç model örüp geleyim. Tam hali bir şey modelimizin güzel halini görün. Bakın hanımlar, modelim gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Ben küçücük bir parçada çıkartmıştım. Ama böyle uygulayınca o kadar güzel oldu ki bir de kreme çok güzel gitti model. Çeyizlik yelek için falan. Bu modeli 8'li değil 10'lu da yapabilirsiniz hanımlar.
Daha da büyük yapabilirsiniz. Ama çok güzel bir model oldu. Çıtı pıtı bir de çabuk ilerliyor hanımlar. Örmesi güzel, zevkli gidiyor. Şu kenar kısmı da zaten kenarları da çok güzel oldu. Yani her şeyi uygulayabilirsiniz hanımlar. Bol ajurlu bir yelek modeli, hırka modeli oldu. Şimdilik abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.